Şekil bir iki üçte verilen K sabit makarası. Burada bir sabit makaramız var. Sabit bir eksen etrafında dönecek. L dişlisi dişli çarklar var. Bak bu saat yönü tersine dönüyormuş. Bu saat yönünde dönecek. M tekerleği hangileri hem dönme hem öteleme hareketi yapar? Sabit bir eksen etrafında dönüyorsa bu dönme hareketi yapar. Yine dişlerde bakın sabit eksen etrafında dönüyorlar. Bunlar da dönme hareketi yapar. Ama tekerlek ne yapar? Dönerek ötelenir. Hem yer değiştirir burada. Ee, bunların eksen şu merkezleri. O yüzden bize ne diyor? Hem dönme hem öteleme hareketi yapanı soruyor. Bu olacak. Bu da nerede? Biraz silik çıktı artık. Kartuşumuz bitti. C şıkkı yalnız e, M olacak. Şimdi ikinci soru. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlem üzerindeki tekerlek sabit V hızıyla kaymadan dönerek ilerlemektedir. Tekerlek şekli konumdan geçerken K ve O. Burası K, O da şunun merkezi. Yere göre anlık hızların büyüklükleri oranı nedir? Bakın buradan bir öteleme hızı gelecek. K'ya da buradan bir öteleme hızı gelecek. Bu O'ymuş. O burada. Daha sonrasında K'ya şuradan bak yarıçap vektörüne dik olarak bir de dönmeden dolayı bir V hızı gelecek. Ama burada bunun merkezi, yani burada e, tekerleğin merkezinde bir dönme hızı olmayacak. O zaman V K'ya bak buradan ne deriz? iki V deriz. V O'da V kadar olur. K'nın O'ya oranı demiş. O da E şıkkı olmalı. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlem üzerinde düzgün çembersel hareket yapan cismin niceliklerinden hangilerinin yönü değişkendir demiş. Şimdi şöyle dönsün. Bakın açısal momentumun yönünü nasıl buluyorduk? Dört parmak dönme yönünde. Mesela böyle saat yönünün tersine dönsün. Dört parmak dönme yönünde baş parmağımız, burada baş parmak zoom yaptığımız için görünmüyor. Açısal momentumun yönünü gösterecek. Açısal momentumun yönü değişken değildir. Burada sürekli bak nereye gelirse gelsin şöyle döndüğünde şöyle e, bak sığdıramadık eli. Şöyle döndüğünde baş parmak yönünde olacak. Yani bak istediği gibi dönsün, sürekli baş parmak aynı yönü sayfa düzleminden dışarıya doğru gösterecek. Hatta bu sayfa düzleminden dışarıya doğru. Çizgisel momentum. Çizgisel momentum neydi? Bak M çarpı V vektörel bir büyüklüktü. Çizgisel momentumun yönü hız vektörüyle aynı e, yönde olması gerekiyor. Herhangi bir noktadan hız vektörünü gösterdiğim şu yönde, hız vektörü yönünde çizgisel momentumda olması gerekiyor. O yüzden yönü sürekli değişkendir. Merkezcil ivme, merkezcil ivmeyi şöyle seçtiğimizde sürekli bak ne olacak? Merkeze doğru yönelecek. Bunun da yönü değişkendir. Hangileri değişkendir demiş. Çizgisel momentum değişkendir. Merkezcil ivme değişkendir. Buna da iki ve üç deyip geçiyoruz.
O merkezli R yarıçaplı dairesel pistte M kütleli noktasal cisim V hızı ile düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Buna göre cismin açısal momentumu, açısal momentum bak L ile gösteriyorduk. Açısal momentum neydi? Çizgisel momentum çarpı yarıçap. Bu vektörel bir işlem yapıyorduk ama onu şimdilik yapmayacağız. Sadece e, burada çizgisel momentum yerine M çarpı V çarpı R yazdığımızda açısal momentum neydi? Çizgisel momentumun torkuydu. Hangilerine bağlıdır? Bak kütleye bağlı, R yarıçapına bağlı, V çizgisel hızına bağlı. Saat üçe yaklaşıyor. Belli bir eksen etrafına dönen cismin sahip olduğu açısal momentum ile ilgili yargılarından hangileri her ikisi için de doğrudur demiş. Bak şimdi sahip olduğu açısal momentum. Açısal momentum vektörel bir büyüklüktü. Böyle yapmıştık. Yönünü belirttiğimizde ne yapıyorduk? Dört parmakla sağ el kuralıyla yön bulduğumuz her şey vektöreldir. Açısal momentum da vektörel olduğu için yönü sağ el kuralıyla bulunur. Vektörel bir büyüklüktür. Cismin kütlesine bağlıdır. L buradan M V R olarak buluyorduk. Ya da ne olarak buluyorduk? I bir de burada omega olarak buluyorduk. Bak şöyle yapıyorduk. I dediğim neydi? M R idi. E, V yerine de omega R olarak buradan yazdığımızda o da M V R kare oluyordu. Bak M R karede eylemsizlik torku, e, W'da şey, e, açısal hızlı. O yüzden çok böyle bir dağıldık gittik. E, cismin kütlesine de bağlıdır. Hepsine bağlıdır dedik. Kütlesi iki kilogram, uzunluğu dört metre olan homojen düzgün türdeş çubuk kütle merkezinden geçen eksen etrafında üç radyan bölü saniye açısal hızla şekildeki gibi dönmektedir. Çubuğun sahip olduğu açısal momentumun büyüklüğü ne kadardır? Açısal momentum neydi? Kütle çarpı çizgisel hız çarpı yarıçaptı. Bak L burada buradan G yemiyoruz bu soruyu. Az önceki soruda gösterdiğimiz gibi I omega'dan gideceğiz. Bak bana burada eylemsizlik torkunu bir bölü on iki M L kare olarak veriyor. Bir de çarpı omega yaptığımızda oradan ne gelecek? bir bölü iki kütleyi iki olarak vermiş. Çubuğun uzunluğunu dört, dördün karesi e, çarpı açısal hızı üç. Burada bir bölü on iki. Burada bir altı kalır. Bununla bu gider. iki kaldı. on altı bölü ikiden de sekiz. Şu A şıkkı da sekiz.